Yaz aylarında evlenecek olan çiftler şimdiden düğün planlamalarını yapmaya başladılar. Biz de sizin için bir araştırma yaptık ve bir düğün paketi hazırladık. Hep beraber izliyoruz.
Hayatımın aşkını buldum, evlenme teklifini aldım. Şimdi ne olacak diyorsanız işin hem keyifli hem de sıkıcı kısmı başlıyor demektir. Konu düğün olunca kafalar çok karışıyor. Alternatif düğünler ortaya çıkarmak da gittikçe zorlaşıyor. Kusursuz ve unutulmaz bir düğün için doğru bir yardımcıya ihtiyacınız var. Sizin için işinde uzman olmuş isimlerle konuştuk ve çok önemli tüyolar öğrendik. Geleneksel, modern ya da alışılmışın çok dışında. Düğün hazırlıklarına başlanılan ilk andan itibaren en önemli adımlardan biri gelinlik seçimi. Türkiye'de gelinlik tasarımı denilince akla ilk gelen isimlerden biri olan Banu Güven bu konuda çok iyi bir yol gösterici.
Düğünler için özellikle yaz ayları çok tercih ediliyor ve 2015 yazı için pek çok gelin adayı şimdiden hazırlıklara başladı. Biraz bahsedecek olursak sizin 2015 koleksiyonunuzda nasıl gelinlikler var?
Back to Nature koleksiyonumuzun adı. Yani doğadan etkilendik. Asıl çıkış noktamız da begonviller. Begonvil'in renklerinden, canlı renklerinden başlayıp işte daha solarak ve beyazda biten bir skalamız var. Begonvil'in diğer bir adının da gelin duvağı olması bize güzel bir sürpriz oldu. Bu sene de yine doğadan, formlardan esinlendik. Yaprak formları üç boyutlu olarak yine gelinlikler üzerinde görülebilecek. Işıltılar yine hani yoğunlukları değişiyor. Bazılarında hiç yok. Bazılarında sadece çok altlarda kullandığımız simli tüller sayesinde ışıltılar var.
Sizin tasarımlarınızda farklı bir bakış açısı görüyoruz aslında. Renkler ve modeller konusunda genelin dışına çıkıyorsunuz. Peki gelinliklerdeki bu özgünlüğü neye borçlusunuz?
Trendleri takip etmiyorum. Diğer markaları hiç takip etmiyorum. Yani bu aslında özgün olmamızın büyük sebebi. Zaten gelinlik zor bir konu. Hani farklı bir şey yaratabilmek için malzeme kısıtlı, renk kısıtlı ve biz bu dar çerçeve içinde farklı ne yapabiliriz diye kendi içimize kapanıp çalıştığımızda daha özgün şeyler çıkıyor. Bu sene yine gelinliklerde de renk göreceğiz. Beyaz gelinliğin dışında ne yapabiliriz, farklı ne yaratabiliriz diye sürekli çalışıyoruz. Kendimize ait bir tarzımız oldu.
Her kadının rüyasını süsleyen gelinlikler hayattaki en özel anlardan birine tanıklık etmesi sebebiyle özenle seçilmeyi gerektiriyor. Moda tasarımcısı Banu Güven, 2015 koleksiyonunda doğanın çeşitliliğindeki kusursuz denge ve uyumundan etkilenerek hazırladığı birbirinden güzel gelinlikleri gelin adaylarının beğenisine sunuyor. Farklı askı ve omuz aksesuarları derin sırt dekolteleriyle bütünleşirken uçuşan ihtişamlı uzun kuyruklar daha etkileyici görünümler sağlıyor.
Peki Banu Hanım, size gelen gelin adaylarıyla nasıl bir yol izliyorsunuz?
Herkesin bir çocukluk hayali olabiliyor gelinlikle ilgili. Herkesin bir beklentisi ve kafasında bir imaj olabiliyor geldiğinde ama hani buradan çıktığında garanti en içine sinen Gelinliğiyle ayrılmış oluyor, kendi gelinliğiyle ayrılmış oluyor çünkü. Kişiye özel tasarlıyoruz. Yani bu bizim hazırladığımız bir koleksiyon. Biz kendi istediğimiz gibi hazırlıyoruz ama buraya geldiğinde müşterilerimiz ona göre yeniden tasarlıyoruz. Çünkü herkesin vücut tipi, vücut yapısı farklı oluyor, beklentileri de farklı oluyor. Onun hayaline en doğru yoldan götüren rehberler gibi çalışıyoruz.
Bakalım Banu Hanım'ın gelin adaylarına tavsiyeleri neler?
Bol bol baksınlar, denesinler tavsiye ederim. Çünkü ben bu gelinliği istiyorum diye çok hani kabarık giyeceğim mutlaka ya da işte balık olacak diye kendilerine çok net çizgiler koymasınlar. Çünkü her şey değişebiliyor. Bambaşka tercihler olabiliyor ama bizim gelinlerimiz %100 mutlu ayrılıyorlar bizden.
Hayallerinizi süsleyen o muhteşem gelinliği buldunuz. Fakat aksesuarlar konusunda hala kararsızlıktan kurtulamadınız. Öyleyse Vesaire Çiçeğin kurucusu Ayça Girgin ile tanışmanızda fayda var. Gelinliğin tamamlayıcı aksesuarları dendiğinde gelin buketi ve tacı akla ilk gelenlerden.
Ayça Hanım, Vesaire Çiçek'te sıra dışı gelin buketleri ve taçları tasarlıyorsunuz aslında. Öncelikle bu tasarımları nasıl yapıyorsunuz? Gelinlik modelleri veya düğün mekanları tasarımlarınızı etkiliyor mu?
Gelinliğini paylaşmak isteyen gelinlere her zaman açığız tabii ki. Gelinlik ilham verebilecek ve düğünün ve gelinin bize hissiyatını geçirebilecek bir unsur. Ama bizim gelinlerimiz bizi buldukları için mi bilmiyorum, çok enteresanlar. Daha çok bizim onlar için ne yaratabileceklerimizle ilgileniyorlar. Mutlaka sevdikleri bir renk ya da sevmedikleri bir renk olabiliyor. Ya da karşılaşmak, tanımak istedikleri bir çiçek ya da hiç karşılaşmadıkları ama ulaşmak istedikleri bir çiçek de olabiliyor. Biraz sohbetle, biraz karşı tarafı tanıyarak, isteklerine ve mekanı öğrenerek bir brief süreci geçiriyoruz. Gelin buketini aylar öncesinden belirleyemeyen ve son hafta bile gelin buketi için uğraşa ya da değişikliğe giden çok insan oluyor. İdeali 2 hafta öncesinde sipariş almak, çünkü Hollanda'dan geliyor çiçekler ve orayla yazışmamız ve temin etmemiz bir süre alıyor. Gelinler artık daha çok canlı çiçekle kuru çiçeği kombinleyebilecekleri buketler talep ediyorlar. Çünkü canlı çiçek günün enerjisini ve kokusuyla onlara eşlik eden bir yol arkadaşı. Belki de en renkli nedime diyebiliriz. Bütün gün ellerinde, fotoğraf çekimlerinde, düğün esnasında ve belki de eşlerinin ellerini tutmakla buketi tutmak arasında bir bağ kuruyor olabilirler. Kuru ve canlı kombin edildiği zaman avantajı şu oluyor: gelin buketi çok özel ve dolayısıyla saklayabilecekleri bir şey olsun istiyorlar.
Canlı çiçekler zamanla deforme olsa da o kuru çiçeklerden yine kendi minik buketlerini yaparak saklama imkanları oluyor. Bizim internet sitemizde 100'e yakın yaptığımız ve hazırladığımız gelin buketi örneği var. Bazen tamamen onlar üzerinden ilerliyoruz. Ve her zaman şunu söylüyoruz, hiçbir buketi birebir de seçmek zorunda değiller. Yaklaşık 100 buket içerisinde 12 tanesini beğenmiş olabilirler. Biz onlardan, onlar için yeni bir buket nasıl tasarlayabiliriz? Aslında oturup onu düşünüyoruz.
Çok farklı gelin çiçekleri hazırladığınızı biliyorum ben. Peki sizin kullanmayı en çok sevdiğiniz çiçekler hangileri?
Gelinler daha çok yazın evleniyorlar. Neden bilmiyorum. Ben de bir yaz çocuğuyum ama bir kış düğünü yapmayı çok diliyorum. Çünkü aslında kışın çiçek çeşitliliği daha fazla. Ama yazın en çok tercih edilen çiçek şakayık, peoni. Fakat bu sene peoniye alternatif getirmiş bir dükkan olduğumuzu söyleyebilirim. O da İngiliz gülü. Biz normalde çok fazla gül kullanan bir dükkan değiliz. İngiliz gülünün özelliği serada üretilerek kokusunu yitirmiş güllerin dışında hakikaten bahçelerde yetişip bahçelerde toplanan bir gül ve her birinin farklı bir kokusu var. Yorucu bir koku değil, aksine rahatlatıcı ve o güne eşlik edebilecek bir koku. İngiliz gülleri, yani zaten gözünüzü kapattığınızda o bahçelerde, sarmaşıklarda gördüğünüz koca koca aslında şakayıya çok benzeyen bir çeşit. Dolayısıyla biz bu sene en çok David Austin ve Vuvuzela adındaki iki çeşit İngiliz gülünü kullanmaktan çok keyif aldık ana çiçek olarak. Ama bizi biz yapan, yine söylüyorum, garnitürlerimiz ana çiçeğe eşlik eden ve ana çiçeği daha fazla gösteren her zaman garnitürdür. Bu birçok şeyde böyledir aslında. Onlarda da en çok kullanmaktan hoşlandığımız dağ kekiği ve kır nanesi, haşhaş, adaçayı ve adını bilmediğimiz doğadan bize sunulmuş birçok çeşit.
Ayça Hanım hayal etmekten korkmayan gelinler için düğünün konseptine ve gelinliğe uygun şahane çiçekler hazırlıyor. Bu çiçekleri hazırlarken de doğanın bize sunduğu en güzel çiçeklerden ve bitkilerden faydalanıyor. Her gelin için heyecan dolu bir sürece girişen Girgin, her düğüne kendisininmiş gibi büyük bir titizlikle hazırlanıyor.
Eminim çok farklı konseptlerde düğünlere tanıklık ediyorsunuzdur. Şimdiye kadar bunlar içerisinde hazırlamaktan en keyif aldığınız gelin buketi hangisiydi?
Hem benim için özel hem de gelin için özel olduğunu söyleyebilirim. Hem de hazırlarken çok keyif aldığım bir buketti. Bozcaada'da bir düğün gerçekleştirdik. Sokak arasında bir meyhanede ve butik otelde ve Bozcaada'yı bilenler bilir, nikah çınar altında, bir çınar ağacının altında kıyıldı. Dolayısıyla farklı farklı birkaç mekanı Bozcaada'nın dokusunu kullanılarak gerçekleşen bir düğündü. Dolayısıyla adayı keşfe çıktık ve birçok bölgesinden farklı farklı çiçekler topladık. Ve bu çiçek o kadar baharın etkisiyle renkli ve iç açıcı oldu ki gelin bir Bozcaada aşığıydı ve Bozcaada'ya ait bir buket sanki ona armağan oldu. Dolayısıyla aklımdan çıkmayan ve en çok hani hazırlamaktan mutlu olduğum buketler arasında yer alıyor diyebilirim.
Bluebirds fly.